Telefon açtılar. Arif amca sen misin? Benim, evet. Karaman Emniyet Müdürlüğü'nden arıyoruz. Ee, biz seni, senin bil, e, e, bilgilerin, e, gizli bilgilerin elimize, e, elimize geçti, el, elimiz, elimize geçmiş. Ondan sonra e, sizin T C numaranızı, annemin adını, babamın adını, eşimin, çocuklarımın adını hep söylediler. Ondan sonra sen bu paraları, bu paraları şu pa- hesaba göndermen lazım. Ee, yoksa paranı çekerler. Yarına kalırsa hemen çekerler. Ee, bankada görevliler, amca sen, seni başkaları dolandırıyorlar, sen bu parayı niye yatırıyorsun buraya? Yok ya dedim, böyle böyle başkası alacağına parayı şu hesaba yatıracağız dedim. Ondan sonra emniyetten ekip geldi. Beni arabayla aldılar, buraya getirdiler. Polisler geldiler. Allah e, devletimizin, polislerimizin ömür boyu tekerine taş değmesin. Yoksa ben vereceğim diyorum vezneye. Vezne diyor ki internet yok amca, biraz otur şöyle ben dediler. Polise haber vermişler. Polis ekip geldi. Bize yardımcı oldular. Bizi buraya getirdiler.